Evet efendim, tekrardan merhabalar. Nasılsınız, iyi misiniz? Ne var ne yok bu arada? Evet, şöyle durayım bari. Şapkamı Amerika'ya çıkmıştım efendim, oradan aldım. Bunun bir de pembesi vardı. Aradım bulamadım yani. Burada evde. Bulamadım ya. Gerçekten. Siz ne yapıyorsunuz? Ne var ne yok? <laughs> Ay. Ay çok mu şey beyaz görünüyorum? Bilmiyorum ki. Beyaz mı görünüyorum acaba? Kız yok aman sen de. Hayatım şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Aşağıdan davet gönderenler aşağı kısma geliyor ve ama resim veriyor, görüntü vermiyor. PK olayında bana istek gönderen kişinin canlı yayında aktif olması gerekiyor. Bunu da buradan bilmeyenlere söylemiş olayım efendim. Evet. Derin demiş ki ne? Selam süpersin. Hadi bakalım gelsin Derin bir hediye ablana. Derinden, derinden geliyor efendim hediye. Bakalım ne atacak. Anlamıyorum canım, ne diyorsun? Anlamıyorsun. Gönül derdinden çıkarıyorsun. Çabuk kalbinden. Devamı hediyeden sonra efendim. Hadi bakalım. Pankostin. Duygu demiş ki ne nasılsın demiş. Teşekkür ediyorum canım benim bir tanem. Sen nasılsın? Evet, Melek gelmiş. Ne demiş Melek? Merhabalar Melekçi.
Evet efendim, bekliyorum. Bakalım kimden hediye gelecek şöyle. Uzaktan uzağa bir gülsen yeter. Uzaktan uzağa. İlk defa efekt kullandım efendim. Şu anda 250 kişi. İlk defa efekt kullandım. Keşke kullanmaz olaydım. Şimdi efektten nasıl çıkacağım onu da bilmiyorum. Ya. Ha öyle mi? Yok kız, ben kendim olarak çıkmak istedim ama nereden elim takıldı efendim, birden yayına girerken beni efeke verdi. Güzel olmuş efekt demiş. Ha, olsun kız, ben kendim doğal olarak çıkmak istiyorum. Ya. Evet efendim, tabii ki burada hediyelerinizi bekliyorum yani. Öyle kalkıp da beğeni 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 yerinde de arada sırada böyle bir ekrandan güzel bir hediyeler gelsin. Değil mi efendim? Yani. Aa Samira iyi akşamlar demiş. Hoş geldin canım, hoş geldin. Sevgi selam demiş. Vallahi her ismi okuyamayacağım artık yani. Gerçekten hediye atan olursa onların isimlerini de okuyacağım efendim. Yoksa böyle isim okumakla mı geçeceğim? Nüfus müdürü müyüm? Yani değilim. O yüzden ne yapacağız? Merhaba.
Oo merhaba Sibel abla, hoş geldin. Ne haber?
İyiyim. Sen nasılsın?
Teşekkür ederim Sibel ablacığım. Siz nasılsınız efendim? İyi misiniz?
Teşekkür ediyorum. Nereden katılıyorsun?
Mersin'den katılıyorsunuz. Siz nereden katılıyorsunuz?
Ben Ankara. Sen Mersin mi?
Evet.
Evet, şu an efendim yarışa girdik. Sibel Baysal fanları ve Fatih Bey'in bu arada çetine selamlar olsun Sibel Baysal.
Evet. Evet. Sibel abla sen
E, başkent Ankara'dan selamlar olsun. Fatih Bey'in kardeşimin çetine.
hoş geldin ablam benim. Başımızın gözünün üstüne gelmişsin. Hıtte hayratı abla.
Efendim?
Sen hoş geldin demek yani. Teherati.
Ha, Kurmancı zanım.
Tıkırmacı zani.
Ama az az zanım. Yani aslına bakarsan şey Arapça biliyorum.
Abla senin sesin aynı Bülent ablaya benziyor ya.
Çok güzel sesim var. Koptum bu gece, tutmayın beni, ölüm korkutmuyor seven kalbimi.
Elim yandı ya, elim yandı ya. Abla elim yandı ya, elim yandı ya.
Aa, neden yandı? Mangal mı yakıyorsun da elin yandı?
Ateşim.
Efendim bu arada çok teşekkür ediyorum. Ece Kıranlı bana güzel jest yapıp da hediye atanlara, sevgili izleyicilerim, fanlarıma destek verdikleri için bana ayrı ayrı teşekkürlerimi kendilerine arz ediyorum efendim.
Ben de teşekkür ediyorum efendim. Senin chat'teki insanlara buradan hoş geldin diyoruz biz de.
Evet. Fatih kardeşim, Mersin'de ne iş yapıyorsun dedim ama bilmiyorum. Unuttum.
Abla ofis işletiyorum ya ben.
Emlak mı?
Hayır abla. Ofis işte ya. Ofis olduğunu bir gerisi önemli değil ablam benim.
Ha, Mersin'in tantunisi çok güzel.
Öyle Ama abla her yerde yenilmez. Onu da sana söyleyeyim yani. Bak çünkü çok
Vallahi ben nerede yiyordum biliyor musun? Balıkçılar Pazarı'nda.
abla sen Mersin'i biliyorsun o zaman.
Aa, Mersin'de az mı program yaptım? Tarsus'a varana kadar.
Abla bir gün gel seni bir misafir edeyim ya.
Gelemiyorum canım, gelemiyorum. Çünkü neden biliyor musun? Annem kaybettim. Ondan dolayı bana yaşıyor gibi geliyor.
Baş,
Ben ondan dolayı gelmiyorum. Yoksa normalde sülalem, akrabalarım orada. Ben Ankara'da burada Allah'la baş başayım.
baş, başın sağ olsun ablam benim.
Ya. O yüzden. Yoksa çok gelmek isterdim. Adana olsun, Mersin olsun, Tarsus olsun, oralarda Antep olsun, Maraş olsun çok sahneler yaptım. Çok. Şimdi burada haftada 2 gün düğün salonu var.
Bir gün yolun düşerse
Benim hemen burada oturduğum evin arka tarafında, vadinin içerisinde. Haftada 2 gün orada şarkı söylüyorum. Bir de böyle sosyal medyada gezinip böyle turluyorum.
ne yapak abla, başka bir iş yok ki, bu da güzel. Olduğu kadar.
Efendim?
Diyorum abla o da güzel hani yapacak başka bir şey yok.
Amin amin. Buradan tüm ölmüş annelerimize, babalarımıza rahmet eylesin, nur içinde yatırsın. Hasta olan anne babalarımızı da acil şifalar versin.
Amin ablacığım benim amin.
Evet, Ece Kranlı da benim moderatörüm.
Hmm.
Bak hoş geldin kardeşim demiş sana. Sen göremiyorsun çünkü burada.
Hoş,
Ben buradan söyleyeyim sana.
hoş.
İşlerinde kolaylıklar gelsin.
O da hoş gelmiş.
Nida hoş geldin canım. Nida az önceki şeyde tam olaraktan son saniyede gelmedi bana o, biliyor musun? Nida mıydı Ece? Son saniyede. Saniye bitti, ondan sonra pat pat arka arkasına hediyeler yağmaya başladı ama kısmet nasip diyelim efendim, ne diyelim yani.
Abla senin evinde çok ışık yok mu ya?
Var. LED var, LED.
Aynen abi, baksana her tarafta yıldız mıldız güzel şeyler var. Öyle gözüküyor.
Evet evet.
Abla evin neye benziyor biliyor musun? Kavalan nedir adı ona? Kavalan mıydı? Mavalan böyle bu arabanın arkasına bağlanan şey var ya. Neydi onun ismi?
Karavana.
Evet, ona benziyor.
Ha, evet, duvarlarını boya yaptırırken dahi sim attırdım.
Abla sen bu hayatı yaşıyorsun ha. Vallahi billahi yaşıyorsun. Helal olsun ablama ya.
Ama bir şey söyleyeyim mi sana? Son 8, 7 efendim.
Tabii ablam başım.
Evet, bitti.
Abla tebrik ediyorum ben seni.
Teşekkür ediyorum. Rövanş turuna da girelim. Zaten bu 2 dakika sürüyor.
Abla sen beni yeniyorsun, benim moralim bozuluyor vallahi. Bu da 5 dakika sürdü.
Tamam. Bu da mı? Aa, iki, vallahi 2 dakika oluyor. İstersen çıkabilirsin yani.
Lan benim ya, sana olur mu öyle bir şeye saygısızlık yapmam ben ya. O saygısızlık olur.
Mersin'de Bahçe Mahallesi'ni falan biliyorsun değil mi?
Ezmeyeyim abla ya. Mersin avucun gibi bilirim.
Hilton Oteli var. Ondan sonra neydi? Flamingo. Flamingo da çok güzel. Şu anda mesela orada insanlar arabasını çekmiştir orada ne güzel oturup kolasını küründen. Halbuki pis. Oturup oraya çekmişler, içiyorlardır kolalarını, gazozlarını, değil mi? O şeyde Adnan Menderes Bulvarı üzerinde.
Abla
Heh,
sen söylediğin yerler lüks yerler abla ya.
evet. Evet.
Parası olmayan insanlar kolay kolay gitmez. Yanlış anlama, arabası olmayan insanlar oralara gidemiyor.
Ece gene yine kim ne yaptı da blokladın kız? Bloke ettin. Ha? Sen kendi, ben göremiyorum ama üstten bana geçiyor.
Mersin'in neresinde?
Aslında senin de sesin güzel. Şöyle bir kısa bir şey söyleyebilirdim yani şarkı olaraktan.
Mersin'in neresindesin? Mersin'in Kulları'da oturuyorum ben Mersin'de. Ben mi?
Aha.
Abla ben şiir okuyorum ya. Şimdi ben şiir seviyorum. Şey sevmiyorum. Şarkı sevmiyorum abla.
Bu mudur sevdanın adı? Silindi gitti tadı. Duymadım ki feryadını duy diyemem ben.
Aho.
Sessiz sessiz ağlarım, yüreğimi dağlarım. Dur diyemem ben.
Diline sağlık ablam benim. Kurdali mi? Aynen Kurdali'de oturuyorum ben. Kurdali biliyor musun Eva?
Adana'da mı?
Yok abla, Mersin.
Ha, Adana'da da var Kurtepe.
Ben Kurdali abla bu. Kurdali.
Ha, Kurtepe anladım.
Kurdali.
Ha, anladım. Ben de Adana'nın koca vezir kızıyım.
Abla belli belli de zaten baronlardan olduğum belli yani. <laughs>
Neyden olduğunu belli.
Baron baron. Hani biz böyle ne diyoruz ona, özür diliyorum hani böyle. Ya neyse abla baron de gitsin ya, gerisi önemli değil.
Ha, konuşma olaraktan diyorsun değil mi? Belli ediyor yani Adana şivesini.
Ne Hayrettin var tanıyor mu? Şimdi ben Kurdale sana Hayrettin'i bilmiyorum ki, çıkaramam vallahi baba. Abla sana bir şiir okuyabilirim istiyorsan.
Tamam, oku, dinliyorum. Tabii ki neden olmasın güzel kardeşim. Ha, müzikli değil. Rica edeceğim. Müzik çalma.
Abla müzik çalmadan okuyamam ki.
O zaman okuma çünkü telif hakkı geliyor bana.
O ne demek? Ha tamam, sıkıntı yok abla o zaman.
Aha. Ama öyle kendi sesinle okursan müziksiz tabii ki neden olmasın.
Müziksiz gezmiyor abla. Beyne gelmiyor biliyor musun?
Ha, anladım.
Vallahi Bitlisli.
Boş ver, başka zaman okursun. Efendim son 1.25 saniyeden geriye doğru geriliyoruz.
Orla abla. Evet.
Lütfen bizi germeyin.
Geri
Güzel kardeşimle birlikte Sibel Baysal ve desteklerinizi bekliyorum. Artık şeyde bıktım artık yayındayken bu telefonlardan efendim. Bak moderatörüm telefon geldi. Geliyor mu? Evet moderatörüm, sesim geliyor mu şu anda? Evet efendim, 40'tan indik.
Geliyor abla.
45'ten geriye doğru, geriye doğru efendim. Evet şu an Bursa'dayım. Şu an Bursa'dayım efendim.
Şimdi Mersin'e geliyorsun abla. Ha Mersin'e geldin.
Evet. Evet şu an Bursa'dayım efendim. Hayır, Bursa derken şey olarak. Bursa'dan beni başka bir şehire gönderin. Gönderin efendim, bekliyorum.
Gökhan hoş geldin kardeşim.
Lay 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 lay.
Evet, 9, 8, 7, 6 bitiyor, bitiyor ve bitiyor efendim. Bitti.
Abla sana teşekkür ediyorum. Var mı bize memnun bir isteğin?
Canının sağlığı kardeşim. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür
Görüşmek üzere efendim.
ederim. Geceniz güzel olsun efendim.
Evet efendim, 16. <laughs> Burada efekt kullandım. Sevmiyorum efendim. Az sonra tekrar geliyorum. Efe'yi sevmedim. Yanlışlıkla elim değdi.